Nehir Erdoğan kimdir? Nehir Erdoğan, 16 Haziran 1980 doğumlu Türk oyuncudur. Yunan kanallarına satılan ilk Türk dizisi olan Yabancı Damat'taki rolüyle üne kavuştu. İlk ve orta öğrenimini İzmir'de tamamladıktan sonra, Marmara Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde eğitim gördü. Takma adı Nehir. Cinsiyet kadın. Yaş 43, 2024'te. Doğum tarihi 16 Haziran 1980. Tam adı Nehir Erdoğan. Meslek aktris. Uyruğu Türk. Doğum yeri İzmir, Türkiye. Burç İkizler Burcu. Anne adı Şükran Fişekçi. Medeni durumu, evli. Kocası, Ahmet Sesigurgil, M. 2014. Gövde tipi ince. Yükseklik 5 fit 8 inç, 1,74 m. Saç rengi açık kahve. Göz rengi koyu kahve. Serveti 2024 2 ila 3 milyon dolar.